Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, yeni bir motor aldım. Onun çekimini yapacağım. Ee, motorumun ismi Revolt R M beş. Yeni çıkan bir motor. Ee, YouTube'da yine tanıtım videoları var. Ben de çekmek istedim. Ee, özellikle siyah rengin nasıl göründüğünü, e, göstermek istiyorum. Bu ışıkta daha iyi görüneceğini tahmin ettim. Eee Genelde herkes gri rengi tercih ediyor ama ben siyah tercih ettim. Siyah rengi de en az grisi kadar güzel duruyor. E, motordan çok anlamadığım için e, özellikleri hakkında çok yorum yapamayacağım. Çünkü bu benim ilk motorum. E, sadece nasıl göründüğüne dair bir izlenim olsun diye bu videoyu çekiyorum. E, motorum siyah renk. yüz yetmiş C C olarak geçiyor. Ee, benim ilk kullandığım motor. Ben gayet memnunum. Ee, ufak tefek, e, montaj hataları olduğu söyleniyor ama ben çok fark edemedim. Tabii ki a-, anlamadığım için söylüyorum. Ben gayet memnunum motordan. En çok da zaten görünüş itibariyle görüp beğenmiştim. Çok spor bir duruşu var. Evet, siyah renkte böyle. Ee, dediğim gibi herkes genelde gri rengini tercih ediyor. Ya daha doğrusu çoğunluk diyelim. Ee, ama bence siyah rengi de çok güzel. Ee, gri renk benim, ee, görüşüm itibariyle resimlerde daha iyi çıkıyor. Hatları daha keskin çıkıyor. Siyah renk biraz parlak olduğu için, e, hatları resimlerde çok belirgin çıkmıyor. O yüzden de hani biraz daha gri, e, resimlerde daha güzel görünüyor. Ama bence, e, siyah renk bu motora çok yakışıyor. Evet. Son olarak da, e, şeyini de çok beğeniyorum. Bu ekranını, ekran açılışını gösterip videoyu kapatacağım. Bir de bir çalışmasına bakalım. Evet. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.